Beleş Mobilya sahibiyim ben. Yaklaşık 5 yıldır bu sektörde hizmet vermekteyiz. Fabrikadan halka satış. Müşteri memnuniyeti. Yani hedefimiz inşallah bu sektörde daha ileriye dönük büyük bir kapsamlı hizmet sektörü olmak. Bunun içerisinde de tabii ki fabrika tarzı böyle büyük bir atölye hizmeti sağlamak. Şu anda küçük ölçekli bir fabrika üretim yapıyoruz. Çalışma prensibimiz öncelikle nakliye size ait. Tabii Urfa şivesine hemen döneceğim orada. Nakliye size ait, yani müşteri memnuniyeti de söylersek burada her ürünün kendine özgü, yani evine tasarlayabileceği bir model rengi üretebilmek bütün anlamda. Yatak odaları ve koltuk takımları yani çok talep görüyor. Bir de şark odaları. Yani genelde şöyle, tabii ki bu sektörün içerisinde olan, yaşamış olan, şu an bu işi yapanlar ustabaşlarımız var. Onlar bu tasarımı ortaya çıkarıyor ve bu tasarımda tabii ki talebe göre gidiyor. Talep ne kadar çok olursa ona göre yapıyoruz. Öncelikle ucuzluk. Uygun verince direkt zaten memnun oluyorlar. <laughs> Yani her işin bir olumlu veya olumsuz tarafı vardır elbette. Hele ki Urfa gibi bir yerde memnun etmek çok zor insanları. Çünkü insanlar uygunluk anlamında isterken uygunluğun da uygunluğu anlamına geliyor. O yüzden biraz bu tür şeylerde atışmalarımız oluyor. Mesela örnek veriyorum, bir koltuk takımı 25 bine 23 bine satıyorsun. O 23 bin de aşağısı daha 19-18 bini bekliyor. O yüzden memnuniyet sıfır. Ben size açık konuşayım ama ne kadar da talep doğrultusuna gidersek gidelim aynıdır. Bu değişmedi yani. Ben 5 yıldır bu sektörde görmedim daha. Bohem takımları yatak odalarında genelde ve koltuk takımlarında bohemler gitmeye başladı. Şu an yeni tasarım bu. Bu senenin. Klasik mobilyalar, o da bütçeye uygun olduğu için ve gündemde şu anda onlar daha rövanşta gittiğinden dolayı. Tabii ki gündemimizde şu anki mesela ev tasarımları genelde duvar renkleri gri ve krem tonları olduğu için en çok bu renklere uygun renkler tasarımı yapılıyor mobilyalarda ve koltuklarda. Bunu tabii ki biz buraya geldiği zaman ona göre öngörüyle anlatıyoruz. Bizde genelde hani birkaç defa soruldu. Biz bunları öngörmüyoruz abla. Çünkü niye? Evin içerisinde o eğer ki o yapılan şarjlı gibi vesaire, hani böyle kalkma inmeli, böyle televizyonlu vesaire aklınıza gelebilecek büyük kapsamlı bunlarda yani riski var. Neden riski var? Yanma riski var. En ufak bir elektrik, Urfa şartlarını az çok biliyorsunuz, elektrik kapsamı gitmeli gelmeli yani. O yüzden biraz öngörmüyor bu taraflarda. Abla beleş veriyor. Heh, uygun. En önemlisi bu, uygun. Herkes çağırıyor. Instagram, TikTok, Google genelde en çok gittiğimiz sosyal medyamız bunlar yani. 3 kategoride de çok aranıyoruz. Google'da, Instagram'da ve TikTok'ta Beleş Mobilya'da şu anda rövanşta. Fiyatlarda düşüşler oluyor genelde. Bu kampanyaları mesela çeyiz düzenleri özellikle yapıyoruz. Bu çeyiz düzenleri yaptığımız zaman da memnun oluyorlar. Ha bu şekilde gidiyor. Renk konusu. Renk konularında mesela ablam kalıyor. O renk konularda da biz ne yapıyoruz? Burada hemen onu mesela evin duvarlarını az önce belirttiğim gibi duvar renklerine göre bir tasarım üretiyoruz. O rengi ikna edip o şekilde kendisine uygun görüp satışı sunuyoruz. Bir koltuk takımında yani küçük teklileri yapmak yerine 3 tane büyük yapıp orta alanı hem büyük bir şekilde kapatmak ve daha çok kişi oturmasını sağlamak. Bence ideal olan budur. Yani tekli aslında orada atıyorum bir çöpe. Tekli yapılmasa daha iyi.
Hep büyükler sadece. Yani kullanmış olduğumuz ürünlerin biraz daha bir üst segment eğer kalitelisi düşünürsek, bugün MDF kullanmak yerine eğer ki bir hiç kırılmayan bir ürün üretilirse, tabii ki böyle bir malzeme Türkiye'ye gelirse biz onları koruyup tekrardan bu şekilde satış yapabiliriz yani. Ebedi bir sonsuzluk kullanabilecek ürünler. Yani bu işte en çok insanlara uygunluk anlamında bir çeyiz, hele ki bu zamanda çeyiz düzüp insanları mutlu edebiliyorum ya, o mutluluk bana hoş geliyor yani. Adamın ihtiyacını karşılayabiliyorum yani, bu çok hoşuma gidiyor. Valla bir dostumuz var, arkadaşıma selam olsun buradan. O arkadaşımla bir gün oturuyor kahvede böyle o köyünü dedik ya böyle mobilyayı ne yapacaksan bu milleti artık perişan etmişsen, verirsen her gün uygun uygun. La dedim abi uygun mu koltuk yapa, uygun mu mobilya, böyle bir düşündük düşündük. La dedi abi bence Urfalısın, Urfa şivesi de iyi kullanırsan dedi sen siye beleş yap. Zaten millet ali götürüyor. A dedi beleş olsun, aile beleş oldu gitti. Abi buradan beleş ne bulmak iste, evin ihtiyacı ne varsa gel abi. Bak evin ne ihtiyacı ha demeyeyim ha ihtiyaçsız. İhtiyacı varsa gel. Uygunluk en çok insan getirir, pahalılık en son müşteri bağlar. İki şey vardır. Uygunluk mu, pahalılık mı artık? Onda insanlar karar versin.